Ses gitmiş de. Hı. Ya sesi kapamışım ya. Neyse. Keseceğim sesi kapattığım yerleri. Ara sahne mahvoldu ya arkaya bakarken. Karaltan'a geldik mi bacı? Şöyle bir iddia koyuyorum. Papyrus'a save almadım. Save almayacağım. Hı? Kalırsın öyle. Oyunun sesi de kapalıymış Allah aşkına. What? What the fuck? Merhaba Sans. Save noktanız umurumda değil ama shop'unuz belki umurumda olur. Tamam. Canınız ne kadar? kırk. Bilmediğiniz bir şey daha. Eğer buraya canınız maxken uyursanız bir şey olmaz. Mükemmel undertale bilgisi. Her şeyi de atladık. Save almadan Papyrus'u geçeceğiz. Yuhuu. Fight'ı yedi dakika uzatmam lazım herhalde. Yani çünkü canım öyle istiyor. Fight'ı gerçekten başlatmak mı istiyorsunuz? Süper demeniz yeter. Sakın hareket etmiyoruz kardeşim. Sakın. Sakın. Etme, rahatına bırak.
Ben bu hasarı nasıl yenebildim peki? En önemlisi bu bence. Tıkın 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 tıkın. Evet, sen de save. Oğlum. Tamam lan. Neymiş Spider-Man atacağım. Tamam. Ay çok zor bu. Atakları varmış Papyrus'un. Evet, bu zorlayabilir ama. Hı. En azından ataklar hemen bitiyor. Undyne gibi suyunu çıkarmıyor yani. Ha, Undyne'la da kapışacağız. Dur sen. Dur sen. Her bölümün ayrı bir teması var. Burada da save almadan Papyrus'u geçmek var. Evet, kapak fotoğrafını değiştirecektim. Unuttum ya. Videoları. Oğlum. Ol, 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 ol. Oğlum Papyrus'a vuracağız dedik de öldürmeyi beklemiyordum. Ölene kadar böyle atak yapıyor mu? Bu kim? Aa, köpek adamı spasyal atağını Çok zor atak. Yapacağım yok. Really cool. Regular atağını atmadan önce niye ben şey at, az önce çubuk yedim? Yemedim. Papyrus'a attım çubuğu da. Papyrus'a niye çubuk attım az önce? Öf. Bilerek. Peki ya Papyrus bizi bağışlarken çubuk atarsak ne olur? Bir daha çubuk atalım. Bir tane daha çubuk atak mı içimden geldi. Hadi son kez çubuk atak. Ya da bir tane daha çubuk atak. Ya da şey yapalım, flört. Fightingle meşgulmüş. Ya oğlum sen şu an savaşıyor musun? Savaşmaya hiç benzetemedim ne şu. Tamam, video on dakika olsun diye bunu ekleyelim. Başla. Tamam, video on dakika olsun diye bu konuşmayı okuyacağım. Hayır hayır hayır. Bu seni durduramadım. Undyne, Undyne bana inancını kaybedecek. Asla kraliyet muhafızı olamayacağım. Ve arkadaşım kalmayacak. Ne demek istersin? Hadi arkadaş ol. Sen sen e, kaybedersin. Gerçekten benimle arkadaş olmak mı istiyorsun? Tamam. E, belki belki arkadaş olabilirim. Harika, benim bir arkadaşım var. E, seni en sevdiğin yere götüreceğim. Sonra bariyeri de kırarsın sen. Sen çok iyi adama benziyorsun. He. Şu an sallıyorum kafadan dedim. E Big Fuzzy. Evet. Asgore her insanı sevdi yani. Yedi tane Asgore toplamadı. Yani ha, insanlar, insanlar sever Asgore.
Tamam, papyrusu checkpoint almadan geçtim mi geçtim. Tamam, bence yeter. Böl sonraki bölüm de uzasın diye Sans'la konuşacağım. İyi, hadi görüşürüz.